Burak selam, nasılsın?
Selam, iyiyim Şeyda, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ee, bu haftaki konumuz Tayland'daki yatırımcılarımızın buradan nasıl konut satın alacağı, nasıl avantajlı konut satın alacağı, hangi bölgelerden konut satın alacağı üzerine olacak. Ee, başlamadan önce sorularıma söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkes hoş geldi. Bütün konularla alakalı e, en içten düşüncelerimle bütün bildiklerimi sizlerle paylaşacağım. World of Condos'a çok teşekkür ediyoruz.
Harika. O zaman başlıyorum ilk sorumuzla. Ee, bize gelen, bize gelen diyorum çünkü ben bize gelen yatırımcılardan bahsediyorum. Ama yatırımcılar bir yere gittiğinde de bunlara dikkat edebilir.
Hı hı.
Bizden farklı bir yere.
Evet.
Ama ben kendi yatırımcılarımıza özel yapıyoruz diye düşünerek programı onlara soruyorum.
Hı hı.
Onlar hakkında soruyorum. Şimdi bize gelen yatırımcılar için burada konut satın almanın en avantajlı dönemi ne zaman?
Şu an bulunduğumuz dönem.
Hı hı.
Şu an burada e, yağış mevsimi. Çok fazla turist akışı yok. Normal dönemine, sezonuna göre daha az bir turist akışı var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dönemde kiralama seçeneği de çok. Yani kiralamak da isteseniz seçeneğiniz çok. Satın almak istediğinizde de seçenek çok. E, çok seçenek olunca ister istemez fiyatlar biraz daha durağan oluyor.
Hı hı.
Yani özellikle konutunu gerçekten satmak isteyen kişi fiyatları aşağıda çekebiliyor.
Hı hı.
Ancak sezon bağımsız, ister yaz sezonu olsun, ister serin sezon olsun, ister yağış sezonu olsun. Burada belli binalar, belli kompleksler var. Orada boş konut bulmak çok zor. Eğer boş konut bulduysanız, avantajı varsa ki biz bunu zaten sizin için dönemin şartlarına göre değerlendirip yatırımcı için en avantajlı seçenek ne olacaksa o konuda yönlendirme sağlıyoruz. Her sezon avantajlı alabileceğiniz ev vardır. Burada iyi araştırma, iyi değerleme, iyi planlama, iyi süreç yönetimi yapmak fayda sağlayacaktır. Ama genel bazda değerlendirdiğimizde en çok potansiyel yağış dönemi az ziyaretin, az kişinin geldiği dönemde bir avantajdır. Ve biz bu dönemde e, yatırımcılara e, gelin bu süreçle alakalı fazla seçenekler arasından size en uygun olanı birlikte seçelim dediğimizde avantajlı olduğunu, ekonomik alanda, ekonomik yatırım sürecinde faydalı olacağını söyleyebilirim. Şu an güzel bir mevsimdeyiz.
Hı hı. Aslında şöyle diyebiliriz bir oranda da, yani şu anda e, Sezonda. Sezonda bütün konutlar, oteller, her şey dolu olduğu için evlerin içinde zaten kiracı var.
Evet.
Dolayısıyla evin sahibi bir gelir elde ediyor. O dönem gelir elde ettiği dönem. Şu an daha boş olan konutlar var. Dolayısıyla satışı aslında, e, konut sahibinin de yapmak istediği dönem. Dolayısıyla parasını hemen almak istediği için, farklı bir yatırıma çekeceği için vesaire de, e, bir tık daha, e, pazarlık etme ve bir tık daha düşük fiyatla alma şansımız var.
Kesinlikle.
Tamam.
Satma motivasyonu daha yüksek şu an.
Hı hı.
Çünkü mevcut değerlendirilen zaten akan e, bir süreçteyken, geliri de sabitken, belliyken, hesaplanabilirken de iyi de fiyatlardayken çok kişi satmak istemeyecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla pahalıya satın alacaksınızdır.
Kesinlikle.
Biz gene avantajlısını bulacağız.
Kesinlikle.
En iyi makulü bulacağız ama şu an mükemmel bir sezondayız satın almak için.
Harika. O zaman şöyle yapalım. En çok hangi bölgeyi tercih ediyor yatırımcılar ya da sen hangi bölgeleri tavsiye edersin? Özellikle şu bölge diyebilir miyim?
Ya, İmkanı yok böyle bir şeyi söylemenin.
Mesela burası muhteşem.
Çünkü yatırımın şekli, yatırımın beklentisi, kısa dönem mi, uzun dönem mi, hangi lokasyonda neden, ne kadar bütçeyle, bunların hepsi buna değişik e, yaklaşım gerektiren konular aslında. Yani benim amacım kısa dönem kiralamaksa o zaman hedef kitlemde kim var? Turist var. Buraya ziyaret edecek bir ay, iki ay, üç ay kalacak kişilere kiralayıp çıkacaklar. Yeni kiracım gelecek. Çıkacaklar, yeni gelecek senaryo. Ama ben uzun kiralama planlıyorsam bu sefer burada uzun dönem kalacak kişiler için ayrıcalıklar sunmam lazım. Evin daha e, konseptinin daha özel oluyor olması lazım. Lokasyonunun belki şehir merkezinde değil daha dışında olması lazım. Dolayısıyla tipler değişiyor, e, seçenekler değişiyor. Ama günün sonunda lokasyon, eğer burası bir turizm e, beldesi, turizm lokasyonu, e, turist alan bir şehir, milyonlarca kişi bu sebeple geliyor diyorsanız e, Center nokta, e, Central Pattaya, Güney Pattaya, eğlenecek turist, burada vakit geçirecek, doya doya tatil yapacak kişi için güzel bir lokasyondur.
Hı hı.
Beraberinde Jomtien, yeni yeni lüks, daha konforlu olan Na Jomtien bölgesi. E, Keza Pratumnak noktası, bizim şu an bulunduğumuz Maprachan Gölü, Doğu Pattaya. Hepsi farklı kitleye. Eğer burada lüks bir villada kalmak ya da kiralamak, lüks bir villa kiralamak istiyorsanız bu bölge tercih edilebilir. Bu tamamen kişinin bütçesi ve nasıl bir gelir elde etme modeliyle yatırımını geri kazanmak istediğiyle alakalı bir konu. Her bölge için farklı yatırımcı tipleri ve her farklı yatırımcı tipi için farklı kiralama seçenekleri sunup planlayıp bu noktada ilerleyip destek sağlıyoruz.
Tamam. Nasıl bir yatırım getirisi elde etmek demişken hemen şu soruyu sorayım sana hazır. Ee, satın aldığı konutun R O I'si ile alakalı ne söyleyebilirsin bize?
R O I, Return of Investment, kişinin yapmış olduğu yatırımı ne kadar sürede geri alacağıyla alakalı, alakalı bir planlama, bir hesaplamadır. Kişi yaptığı yatırımı en kısa dönemde yatırımcı almak ister. Bu da gayet makul karşılanır. Biz bunun için eğer bölge iyi değil, bütçe yüksek değil, e, satın alım gerçekleştirdiysek o bütçe ve o bölge kapsamında diğer dairelerle bizim dairemizi karşılaştırır. Bizim dairemize artı yazabilecek başlıklar neler olur bunları düşünür. Eğer hedef kısa dönem kiralama, deniz tatili, eğlence düşünen biri ise o kişilere ben kiralayacağım diyorsa evin deniz tarafına bakıyor olması çok büyük bir artı. Dolayısıyla böyle bir daire seçmek lazım. Deniz tarafına bakan diğer ilanları incelediğimizde o bloktaki daireler eski ise bizim yenilememiz lazım. Bu artılarla kişiye biz şunu sağlayabiliriz. Evet, biz senin daireni yeniledik. Dairenle alakalı reklamları, tanıtımları öne koyduk. Kendi platformlarımızda paylaştık. Beraberinde R O I'de de bir avantaj yarattık. Bunun öngörümüyle alakalı, hesaplanmasıyla alakalı bütün bilgileri veriyoruz. Yani biz mevcut yatırımın değerlenmesi ve avantajlı hale gelmesi ve R O I'nin pozitif bir değer sunması için bütün ön çalışmaları yapıp destek sağlıyoruz. Böyle bir anlatım yapabilirim bu konuyla alakalı.
Güzel. Evin yenilenmesi demişken iç mimari destek de veriyor muyuz?
Kesinlikle ki bu bizim en öne çıkan başlıklarımızdan bir tanesi. Klasik bir e, emlak danışmanlığı sürecinde emlak bulunur, kişiye avantajları, artıları, eksileri anlatılır, satış yapılır, konu kapanır. Bir taraf sağa, bir taraf sola gider, iş biter. Biz bu noktada dairenin R O I'si ile alakalı en büyük avantajı sağlaması için iç duvarların mevcut yapısının daha fonksiyonel, daha estetik olması için atılacak adımlar, yer, taban, zemin, materyal kullanımı, iç dekorasyon, alınacak ürünlerin modelleri, şekilleri, fiyatlandırılması, planlanması, bütçesi, bu konuda her şeyi hazırlayıp planlı bir şekilde keza üç D görsellerle sunuyoruz. Orta noktada buluşup makul bir fiyat, eğer tanımımız neyse bunu belirleyip burada uygulayıcılarımızla anlaşıp bütün evin renovasyonuyla alakalı desteği sağlayıp tamamlıyoruz.
O zaman anahtar teslim bir şekilde evi veriyoruz.
Anahtar teslim. Evet.
Pekala. E, bu noktada yatırımcının bütçesi ya da bizim verdiğimiz teklif arasında yatırımcının seçimi zaten. Yani bütçesi neyse ona göre bir şey de benim bütçem bu kadar dediğinde biz ona göre de bir dekorasyon çıkartır mıyız?
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii yani atıyorum olmazsa olmazıdır. Parkeler berbat haldedir. O zaman diyoruz ki ya bizim bu demirbaşımız olmazsa olmaz. Bir kere bunu yapacağız, bu bir. Buradan e, feragat edemeyiz. Ama mobilya seçiminde daha ucuz alternatiflere gidilebilir.
Hı hı.
Duvarla ilgili güncellemelerde keza işte musluk başlıklarıdır. Kazandıkça zaten bunlar değerlendirilip uygulanabilecek şeyler.
Hı hı.
Kişiyle tamamen başlangıç aşamasında nasıl bir anlaşma yapıp nasıl bir planlamayla götüreceğimizi düşünüyorsak orta noktayı bulup bununla alakalı seçenekler oluşturuyoruz.
Hı hı.
Evet.
Tamam, o zaman biz şunu yapmıyoruz yani. Biz yaptık, sizin evinize çalıştık, bunun fiyatı da budur değil. Hayır, öncelikle hani benim hep tersten başladığım konu, sizin bütçeniz nedir, bunu ayıracağınız budur.
Evet.
Tamam, biz o zaman buna göre bir çalışma yapalım. Evinizin tadilatı bu şekilde olacak. Bu bütçenizle de şöyle bir ev çıkartıyoruz size diyoruz. Doğru mu?
Kesinlikle bir meblağ var, bir gider var. Bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Ona göre de süreci devam ettirmek lazım. Biz sınırsız alanlarda uçup daha sonrasında onu çekmektense karşı tarafın bütçesini biliyor olmak bizim işimizi kolaylaştırır. Bu bütçeyle yapabileceklerimiz budur. Ne düşünürsünüz diye bir yol planlıyoruz. Makuldür. Aynen.
Tamam, güzel. O zaman şimdi potansiyel yatırımcılar için e, hangi dönem olduğunu söyledik, bölgeyi söyledik, amortisman süresini, R O I'sini söyledik, iç mimari destek de veriyoruz dedik. O zaman şimdi e, yatırımcı diyor ki tamam, ben bunları yaptım, evi de satın alacağım ama peki ya kiracı? Kiracı buluyor muyuz?
Tabii ki. Bizim web sitemizde kirala, keza satın al bölümleri var. İki başlık altında da bunun seçenekleri ve tipleri var. Satın alma ve kiralama tarafında kişi kondo satın alabilir. Villa satın alabilir. Kiralama tarafında kondo kiralayabilir. Villa satın alabilir. Proje satın alabilir. Yani giriş, taksit seçenekleri oluşturuluyor.
Hı hı.
Özel kampanyalarımız, farklı projelerimiz var. Kiralamanın e, alanlarından bir tanesi de en son yeni eklediğimiz, güncellemeye devam ettiğimiz iş yeri alanları var. Biz kişiyle bir araya gelip evini satın aldık, güncelledik. Web sitemizde yayınlarız, sosyal medya platformlarımızda yayınlarız. Kendi e, iletişim kanallarımızı kullanarak evinin kiralanması sürecinde de ona destek sağlıyoruz. Sadece destek sağlayıp kiracın budur, artık kiralandı değil, beraberinde kullanıcı adı ve şifresiyle web sitemiz üzerinden gelen kullanıcılar, giriş yapan kullanıcılar, kirası ne zaman yatmış, R O I'si ne kadar oranda, on kira almış, yüzde kaç oranında parası geri dönmüş gibi seçenekleri dahil takip edebiliyorlar.
Güzel, pekala. O zaman e, kiracıyı nasıl bulduğumuzdan da bahsettik. Bu soru bana çok fazla geliyor. Sana bunu e, soracağım. Konutu satın aldım. Peki hemen satabilir miyim? Konutu satabilecek miyim ben gibi bir soru geliyor.
Hı hı.
Konutu satın aldığında burada hemen satabilir mi istediği an?
Tabii satış yapabilir. Satış yapmada herhangi bir engel yok. Evin mevcut durumu, konumu, potansiyeli, az önce mevsimlerden bahsettik. Hemen satalım diyorsunuz ama bakın şu an önümüzde iki aylık bir periyot var. Bir festival gelecek buraya. Yatırımcılar da dahilinde gelecektir. İlgisini çekebilir.
Ee, sezon yaklaşıyor ya da sezonun şu döneminde satışların artmasını bekliyoruz. Bizim tavsiyelerimizle satışın yapılmasında destek sağlıyoruz. Yine web sitemizde, sosyal platformlarımızda ve kendi yatırımcılarımıza özel gruplarda paylaşım yapıp satışını sağlıyoruz.
Yani yasal olarak aldıktan sonra istediği an satabilir. Önünde herhangi bir engel yok değil mi?
Hiçbir engel yok.
Tamam.
Saniyesinde satabilir.
Çünkü bu soru çok fazla geliyor.
Hı hı.
Hemen satabilir miyim mesela? Aldım diyelim. Evet, herhangi bir bekleme süreniz yok. İstiyorsanız tapudan çıkarsınız. Hemen başka birine satarsınız. Çünkü sizin, sizin malınız.
Evet.
Sizin demişken şöyle yapalım. O zaman madem hani ben bunu satabilir miyim hemen ne yaparım gibi sorular çok geliyor ya. Hani bir de burada Tayland'da işte konut satın aldığımda aslında benim olmuyormuş. yüzde kırk dokuzu benim oluyormuş.
Evet.
elli biri Tay'ın olmak zorundaymış sorusu geliyor ve biz bunu çok defa tekrar ediyoruz ya, o konu öyle değil. O bir başka başlık. Şundan bahsedelim. Buradaki tapu tiplerinden, satın alma tiplerinden kaç tane satın alma tipi var Tayland'da?
Olabildiğince net anlatacağım bu konuyu.
Lütfen.
Uzatıp şöyledir böyledir'e girmeyeceğim.
Değil, kısa ve öz, evet.
Soru işareti oluyor.
Hı hı.
Eksiği fazlası varsa hemen keselim onu. İki tip seçenek var.
Tamam.
Leasehold, freehold.
Hı hı.
Kiralama opsiyonu uzun dönem, direkt yüzde yüz mülkiyet haklı satın alma.
Hı hı.
Kiralamayı kenara bırakıyorum. Freehold'da üç tip tapu var. Yabancı kotası, şirket kotası ve Thai kotası. Bizi ilgilendiren Thai kotası değil. İkiye düştü. Yabancı kotası, şirket kotası. Şirketten alırsanız bir şirketi üstünüze alıyorsunuz. Evin bedeli neyse bunu ödeyerek anlaşmalar, sözleşmeler bu kapsamda değerlendirilir. Borçları vesaire her şeyi kontrol edildikten sonra avukatımız nezdinde tamamlanır ve ev şirketle birlikte sizin üstünüze geçer. yüzde yüz tapu mülkiyeti toprakta mümkün değil. Dolayısıyla bir kondoda satın almanız gerekir. Bir rezidansta, bir dairede. Burada da opsiyon çok belli. Yabancı kotasına ait bir yabancıdan evinizi satın alırsınız ve adınıza geçer, yüzde yüz mülkiyet hakkınız olur. Yani başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı bu konuda?
Güzel. Yok, hemen bir minik ekleme yapacağım. Şöyle yüzde yüz tapu mülkiyetinde yabancı kotasında aldığınızda sizin, diğer seçeneğimiz şirket kotası aldığımızda ev şirkete kayıtlı olduğu için şirketi satın alıyorsunuz.
Evet.
Şirketin yüzde elli biri Tayı, yüzde kırk dokuzu sizin ama siz şirketin direktörüsünüz. Tüm imza yetkisi sizde ve diğer yüzde elli birde iki, üç Tayı'ya bölünmüş şekilde bölündüğü için hisse güçlü olan yüksek hissenin sahibidir. Dolayısıyla bu. Artı e, şunu ekleyelim bence. E, bu konutun ait olduğu şirkette herhangi bir business yapamazsınız.
Hayır. Ev satın alma ile alakalı, evet.
Bu sadece konut içindir. Evet, bu konutun şirketidir. Yani biz, ben şirket kotasında konut satın aldım, orada da şimdi ticaret yapacağım diyemezsiniz. Dolayısıyla bunu belirtelim. Bu risk oluşturur. E, konutu satın alırken de üzerinde ticaret yapılmamış olanı alması gerekir.
Yani bu elli bir kırk dokuz konusunun karıştırıldığı nokta da şu: binanın yüz dairesinin elli biri
Hı hı.
Hı hı.
Tayilere dahil olacak. yüzde kırk dokuz da yabancı kotasında olacak. yüzde kırk dokuzluk dediğimiz yüz daire olduğu senaryoda kırk dokuzu yabancıların ve siz de o yabancıdan aldığınız için konutu size ait olacak.
Aynen öyle. Hı hı.
Yani bunlar taşınamaz şeyler.
Zaten tapuda yazıyor.
Tapuda da yazıyor bu değerler yani.
Yazıyor. Yabancı kotası olduğu yazılı yazacak, yazmak zorundadır bu arada.
Kesinlikle. Zaten onu kontrol ediyoruz. Tapuya bakıyoruz ön tarafa, arka tarafında yazıyor ismi soyadı.
Hı hı.
Eğer bakıyoruz yabancı mı yabancı. O zaman tamamdır yani. Bu süreçle alakalı bu tapunun e, kaydı yabancıya yapılmış. Siz de yabancı kotasında alıyorsunuz.
Hı hı.
Yani güvenli oluyor. Miras bırakabilirsiniz. Evin tamamen hakkı size aittir.
Hı hı.
Sizin adınız yazar. E, soru işareti olup endişe duyulacak bir durum yok burada.
Hiçbir problem yok. Bu arada şirket kotasındaki evi de miras bırakabilirler. Hani onu bırakamaz mıyım acaba gibi bir soru gelmesin diye hemen söylüyorum.
Evet.
Hayır, avukatla şirketi devralırken avukata benim ye-, e, yasal mirasçım şu kişidir diyebilirsiniz. İsim verirsiniz ve şirketinizin üzerindeki evle beraber istediğiniz yasal mirasçınıza yine kalabilir. Hiçbir problem yok. Aslında bir risk yok ortada.
Kesinlikle. Sadece şöyle bir şey oluyor.
Hı hı.
Yani kişiler bize gelmeden önce bizim web sitemizde birçok ilan var, kontrol ediyorlar.
Hı hı.
Ama işte Facebook Marketplace'te var, işte Fazbaz gibi böyle birkaç tane grup var e, baktıkları.
Hı hı.
Yani bazı ilanların fiyatının örnek veriyorum bir yedi yüz, bir sekiz yüz olduğunu, bazılarında aynı binada, ortalama aynı yükseklikte, aynı konumda işte bir dört yüze buldum ama çok daha ucuz. İşte bir buçuğa buldum ama çok daha ucuz.
Hı hı.
Evin içi de benziyor yani falan durumlarında. Ya bunun sebebi o şirket yabancı kotasında olmayabilir. Bir şirket kotasında olabilir.
Hı hı.
Kondolarda da şirket kotasında kondo alınabiliyor sonuçta. Dolayısıyla e, bir daireyi değerlendirerek, değerlendirirken yabancı kotasında mı, şirket kotasında mı buna bakıyor olmak çok önemli.
Kesinlikle. Ee, peki şimdi konutu nasıl kiralayacağımızı falan her şeyi aslında bölgelerini konuştuk. Konutu artık ben satın almaya karar verdim. Dedim ki Burak Bey, ben bu konutu satın alacağım.
Hı hı. Evet.
Alacağım da parayı nasıl göndereceğim?
Yine olabildiğince sade ve basit şekilde anlatıyorum. Aşama aşama, üç basam-, aşamaya bölüyorum diyelim. Başlangıç aşaması, karar verdik, depozito ödememiz gerekiyor. Bunu Türkiye'den buraya, e, getirebilirsiniz paranızı birlikte. Depozitonuzu ödersiniz. Anlaşma bu kapsamda yapılır. Bütün haklar korunur. Size bir ortalama bir aylık bir süre tanınır ve daha sonrasında ikinci aşamaya, para transferi aşamasına geçersiniz. İngilizcesi F E T diye yazılan T T üç formu, işte Foreign Exchange Transfer, e, Form. Bu formda sizin adınız, hangi bankaya paranızın geleceği, burada banka hesabınız varsa daha önceden, eğer yoksa güvenli avukat hesabına, bizim avukatımızın hesabına paranız gelir güvenli bir şekilde. Açıklama kısmında evi almak için bu parayı gönderdiğinizi, adınızın ne olduğunu, soyadınızın, e, pasaport numaranıza kadar detaylar gönderilir ve evin satış alma bedeli X ise X miktarda para gönderirsiniz. Bunun bu amaçla geldiği de belli olur. Güvenli bir şekilde paranız buraya gelir, avukatımız adınıza, e, işlemleri gerçekleştirir ve ev satın alması gerçekleşir.
Tamam, güzel. O zaman e, para transferini nasıl yapacağımızı da biliyoruz. E, tüm konuları da konuştuk. O zaman şöyle yapalım. E, tapulu işlemimiz yaklaşık kaç gün sürer?
Bir, bir buçuk gün gibi bir süre sürer.
Tamam, güzel. Paramızı gönderdik, avukatımız geldi. Tapuya gittik. Bir, bir buçuk gün içerisinde de satın almamızı tamamladık.
Ya bir buçuk gün boyunca orada değiliz tabii ki.
Tabii, tabii, tabii.
Gidiyoruz, işlem atıyorum, e, bir aksilik oldu, sistem hata verdi, bir şey oldu.
Bir aksilik oldu, sistem hatası verdi gibi bir problem yoksa.
Tamam, yarın tekrar şu saatte buluşalım denir. Ama genellikle tapuya gidildiği vakit saati, zamanı, işlemin başladığı süre içerisinde, yarım saat, bir saatlik bir süre içerisinde işlem tamamlanır.
Hı hı. Yine aynı şeyi tekrarlayacağım. Türkiye'den çok bir fark yok.
Çok farkı yok yani.
Türkiye'de nasıl oluyorsa burada da tapudan randevuyu alıyoruz, götürüyoruz, devrini yapıyoruz ve tamamlıyoruz aslında. Bütün konu bu.
Tabii yani Türkiye'de mesela hani araç satışında da ev satışında da tapuya gidilir, ilgili birime gidilir. Nerede ne işlem yapılacak, notere gidilir dediğin gibi aynen.
Notere ya da. Hı hı.
Ee, alıcı ve satıcı arasında ikisinin orada olduğu bir officer e, karşısında, bir memur karşısında bu işlemin yapılacağı adımları, isimleri, belgeleri, teslimatı yapılır.
Hı hı.
Az önce bahsettiğim transfer edilen paranın da kanıtı dosyalara iliştirilir ve işlem tamamlanır. Bizim farkımız, ayrıcalığımız bu süre içerisinde güvenli olması açısından avukat nezdinde işlemleri yapıyoruz. Burada hem satıcı hem alıcı güvenli bir şekilde işlemini tamamlıyor.
Harika. Ee, aslında galiba bütün her şeyi konuştuk ama mesela bu konularla alakalı eklemek istediğim bir şey var mı yatırımcılara?
Ya ben şunu söyleyebilirim. Yatırımcı parasını en hızlı şekilde değerlenmesini ve yatırdığı parayı en hızlı şekilde tamamlamasını ister. Yani R O I güçlü olsun ister. Yatırımcı bir bölgeye yatırım yaparken avantajları ve dezavantajlarıyla alakalı düşüncelere sahip olur. Biz bu noktada baştan sona onların ihtiyaçlarını karşılayacak bir deneyim, bir danışmanlık desteği, bir planlama sunuyoruz. Bunun yanı dışında e, güvenlikle alakalı, güven çok önemli bir şey. Satın alıyorsunuz. Paranızı birine, bir gruba, bir avukatı birine e, emanet ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
E, güvenli de bir deneyim sağlıyoruz. Yatırımın daha sonrasında takibini yapabileceğiniz bir sistem sunuyoruz. İhtiyacınız olduğu senaryoda iç mimarlık desteği veriyoruz. üç yüz altmış derece destek veriyoruz. Yani yatırımcıya burada düşen şey bizle iletişime geçip bir ön bilgi alması ve beraberinde onun için uygun olabilecek senaryoyu planlamamız.
Hı hı. Hı hı.
Bizim web sitemizde bu takip süreciyle alakalı yayına aldığımız güncel bir mevcut e, takip sistemi var. Ve onu ekrandan paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
İstersen onu bir göstereyim. Onu gösterdikten sonra da e, ne var ne yok diye devam edelim. Ama genel olarak bu konuya geçmeden yatırımcının bölge seçimi, hangi bölge, ne kadar bütçe, e, satış sürecinde güvenliğimi nasıl sağlayacağım, ne olacak? Bütün sorularını biz aslında anlattık. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Yani
Benim eklemek istediğim aslında hiçbir şey yok. Bence çok kısa, net bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Diğer videolarda yine bir kez daha soru gelirse yine tekrar ederiz.
evet.
Önemli değil ama e, bence şu an World of Condos'taki yatırımcının geri dönüşümüyle alakalı e, yazılım noktasından biraz bahsedelim mi?
Hı hı, tamam.
O zaman ben şimdi bilgisayara geçiyorum. Bilgisayardan hemen e, bir ekran paylaşımı açıyorum. Gözlüğümü takayım. Ekranı açtım. Şuradan bir seçeyim genişliğini. Şu an an itibariyle ekran görünüyor olması gerekiyor. Evet, ekran geldi. Şimdi ekranda zaten bizim kullanıcılarımız web sitesine girdiği vakit sağ üstte bir üye giriş alanı var. Buradan hesabını, işte mevcut favori ilanlarını, mesajlar gibi seçenekler görebiliyor. Bu da benim kendi hesabım açık. E, hesabıma giriyorum. Hesabıma girdikten sonra hoş geldiniz. İşte benim buradaki e, bilgilerim. E, şirket telefonumuzdur bu arada buradaki telefon ve e-mail adresi benim şahsi e-mailim. E, Mülkler kısmında burada kişinin sahip olduğu mülkleri biz burada konumlandırıyoruz. Buradaki mülklerin içine girdiğiniz vakit mülkün adı Vivtalay beş C yazan kısmın altında mülkü ne kadara satın aldıysanız bu ücret, bu fiyat burada yer alır. Karşısında da satın aldıktan sonra bugüne kadar ne kadar kazanç elde ettiyseniz toplam kazanç olarak sağ tarafta şu an e, mavi alana aldığım kısımda görürsünüz. Ve bu R O I dediğimiz Return of Investment'ın ne kadar, yüzde ne kadarının tamamlandığını gene bu ekranda, bu barda görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağıda da yüzde yüzünü tamamlamak için ne kadar daha bir gelir elde etmek istediğinizi görüyorsunuz. Eğer kullanıcı biriyle e, kira sözleşmesi yapar, altı aylık seçenek, işte bir yıllık seçenek gibi olduğu zaman biz gelecek dönemi buraya yansıttığımız bir model var. Bu model kapsamında on Mayıs on Haziran, on Haziran on Temmuz, on Temmuz on Ağustos gibi böyle ay ay giden başlıklar burada gördüğünüz gibi ödenmedi olarak şu an gösteriliyor. Bunlar ödendiğinde yeşile dönecek, kişinin hesabına para aktarılmıştır anlamına geliyor. Yine burada bütün süreçle alakalı e, ne ödendi ne ödenmedi görüntüleyebiliyorsunuz. Farklı bir şeyi açalım buradan. Aşağı. Hı. Alış fiyatı iki nokta altı milyonmuş. Toplam kazanç seksen bir otuz yazıyor. Baht. yüzde üç tamamlanmış. yüzde yüz için geri kalan kısım neyse. Gene burada bir sözleşme yapılmış. Bu sözleşme kapsamında ne kadar para gelecekse bunlar ödendi olarak gösteriliyor. Aslında çok basit bir alan var burada. Yani biz bu alanda e, şu kaydı durdurayım. Ekranı kapatıyorum bu arada. Şeyda sana dönüyorum hemen. Kapattım. Takip sistemi artık her şeyde var olan şeyler. Yani bir araba kaç kilometre yapmış, ne kadar sürede ne hale gelmiş, bunun için ne kadar yatırım yapmışız. Bunlar hepsi hesaplanabilir şeyler. Ve biz bu hesaplama sürecini ve takip sürecini her yatırımcı R O I'si nedir, yüzde kaçtır, yüzde altı çok düşük, yüzde on isterim ben gibi süreçlerde hani şeffaflığı da sağlayabileceğimiz, bizim de takip edebileceğimiz, Çünkü lokasyon lokasyon, blok blok değerleme yapmak, yüzde kaç ne getirir? Kendi tecrübemizle bunları paylaşıyoruz ama beraberinde de canlı kullanıcı, e, yatırımcı buradan bunları takip edebiliyor. Bence bu çok büyük bir avantaj. E, biriyle birlikteyken bir arkadaşınızla bak dairem şu an bu noktada şu kadarını amorti etti. Kendiniz hesaplama yaparken ya ben buna bu kadar yatırım yapmıştım, bu kadar gitmişti, şu kadar zamanda. Örnek veriyorum üç yılı aştınız, üç yılı geride bıraktınız, yüzde otuzdasınız. Basit bir hesapla belki önümüzdeki altı yılda yüzde yüzüne gelecektir gibi hesaplamalar yapabilirsiniz. Satış yaptığınız zaman satış da buraya yansıtıyoruz. Dolayısıyla e, fayda sağlayacağını düşündüğümüz için gelen talepler doğrultusunda oluşturduğumuz bir yazılım. Web sitesine girerek world of condos nokta com'a bir hesap oluşturabilirler. Oluşturdukları hesaplara e, satın aldıkları daireler olduktan sonraki zaten bu süreci biz yapıyoruz. Bu bizim kullanıcılarımıza, bizim yatırımcılarımıza, bizde yola çıkan kişilere sunduğumuz bir hizmet. E, evlerini buluyoruz. Dediğimiz gibi iç mimari destek sağlıyoruz ve takip edebilecekleri bir sistem sunuyoruz.
Harika. Bence bugün gayet güzel anlattığımızı düşünüyorum.
Evet.
Her şeyin çok netleştiğini artık düşünüyorum hani yatırımcı açısından.
Hı hı.
Ee, ben teşekkür edeceğim.
Ben de teşekkür ederim. Seçenek çok. Web sitemizde birçok seçenek var. Aradığın insanlar bulabilir. Merak ettikleri, daha fazla bilgi almak istedikleri süreçlerde bize ulaşabilirler. Ya da yorumlara merak ettikleri soruları yazabilirler. Yardımcı olmak için en faydalı bir şekilde süreci tamamlamak, onlar adına tamamlayabilmek adına buradayız. Her şey için çok teşekkür ederim soruların için. Hepimize güzel, keyifli bir gün diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
World of Condos'un sunduğu Thailand of Smile bitti. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.